Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Bu skin editor diye bir şey varmış. Onu öğrendim ve bir karakter yapacağız. Evet, Steve. Bugün yapacağımız Galatasaraylı bir karakter. İnşallah yapılabilir.
Yapıl çok basit.
Hayır can, zor.
Ben yaparım direkt. Basit ve tek kırmızı salı. Tek hangisi zor biliyor musun? Ne? Steve kahverengi mi?
Hı hı. Color palette sıra sıra. Sıra bunda.
E neden o zaman boynunu asık bıraktın beyazına? Biliyor musun?
Bekle, yapıyorum, bekle. Arkadaşlar güzel olmuyor. Güzel oluyor mu? Lütfen söyleyin yorumlarda. Look bir kere hop. Abo. Tamam, Galatasaray'ın bitti.
Altını da Galatasaray yap.
Oraya sıra beyaz bir şey koymalıyız. Anlasınlar diye. Sonra
Neden koydun? Geri yap.
Yok. O öyle olacak. Anladın mı?
Sen mi istedin?
Hı, hayır. Orada Galatasaray'ın logosu var. Anladın mı?
Beyaz yapmasaydın.
Onları.
Gri yapsaydın, gri.
Ve size bugün ne yaptığımı söylemeyi unuttum. Bugün Evet, Galatasaray'ın Falcao'sunu yapıyoruz.
Galatasaray. Falcao'nu su böyle mi?
Bekle sen de Falcao'nun rengi ten rengi değil mi? Hayır, ten rengi. Evet, boyuyoruz ten rengini.
Oo, ellerini de yap. Her yerini yap. Yüzünü de.
Evet, yüzünü de ten rengi yapacağız. Falcao'ya benzedi. Dın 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 dın.
Her yerini bir tane renk yapıyoruz ilk. Abo.
Ne?
Hı.
Neden elini yapıyorsun? Saç yaparsın. Göz yaparsın.
Color. Siyah olacak. Gözünü yapıyoruz. Hiç benzemedi. Göz benzemedi de.
O nasıl yapıyorsun bunları?
Ben iyiyim. Ben Minecraft'ın adamıyım.
Ben de yapalım ama.
Falcao'nun saçı siyah değil miydi? Sıra çevirelim arkadaşlar. Bir de bunun ismi neydi? Skin Editor. Yukarıda yazdım. Görüyorsunuzdur. Color Palette. Ten rengiydi. Evet. Saç yapacağız.
Ne tek oldu olmaz mı?
Hı hı. Saç her yerinde olur. Sonra arkasına bakalım, color değil. Hemen sarıyı koyayım. Öf, ne yaptık biz de? Evet arkadaşlar, yanlış bir şeyler var. Oyunda. Evet.
Ne sen neden karakterini Galatasaray yapın?
Kendim istedim.
Benimki seninkinden daha güzel ve de zor. Seninki çok basit, benimkine bak. O ne?
9 yazdım. Falcao'nun numarası.
Galatasaray'ın Falcao'su öyle mi?
Hı hı. Evet, kırmızımız. Hop. Tamam, Falcao'yu yaptık neredeyse.
Bu Falcao mu Galatasaray mı?
Falcao. Ama Gomis derseniz Gomis'i daha çok severim. Haberiniz olsun.
Neden?
Gomis daha pro işte.
Gomis daha pro.
Falcao da bulundu değil mi?
Pro da Gomis daha proydu.
Attılar mı?
Hı, hayır, kendisi gitmek istedi.
Ya neden gitmek istedin ya? Gitmeseydin ya. Biz seni seviyorduk.
Yok, kendisi gitmek istedi.
Neden böyle gittin onu anlamadım. Arkadaşlar karakterimiz böyle.
Hı hı. Sonra size göstereceğiz. Tamam. Sıra tek ayağa kaldı değil mi? Değil. Evet, sonra.
Gel yenge.
Hı hı.
Of, sen Falcao yapmayı nereden bildin?
Yaparım ben. Evet, bir önüne bakalım. Önünün güzel oldu ya, farklı oldu. Güzel oldu, komik oldu. Sıra şurasını yapacağız da. Evet.
Komik yapmasaydın.
Komik yapmadım ki. Dur ya. Sonra Falcao'yu deneyeceğiz. Değil mi? Sonra Falcao.
Ne? Sonra ben alabilir miyim?
Tamam, alırsın.
En çok sen oynuyorsun.
Tamam.
Hadi ben şu an moladayım. Aa, eskiden oradaki salpın tablosunda gri yoktu bak.
Orada.
Yoktu. Ne vardısı? Olası salıydı. Ay işte moldu. Olası moldu.
Arkadaşlar şu an yapıyoruz. Evet. Ayağını yaptık. Sonra öf. Bu koyalım. Tamam. Sonraki kırmızı. Tamam. Sonra devamını.
Ne? Sen benim izin verir misin karakterini oynamamla? İzin verir misin, vermez misin? Söyle.
İzin vermem çünkü bu ben kendime bırakırım.
Ben de seninkine vermem. Ben de kendikime vermem.
Tamam, bakalım şimdi diğer tarafına da.
Benimki seninkinden daha güzel. Artık Galatasaray bir yazı kapattı.
Yo, abartma, halen iyiler. Çok iyi oynuyor Galatasaray. Evet, bitmek üzere. Yanlış bir şey oldu.
Evet, Falcon bitiyor. Kafasını da yapacağız. Sıra doğru. Sıra top. Kafasını yapıyor. Saçı böyle olacak, siyah. Sonra kolları tamam. Sonra ayağına geliyoruz. Ayağı gri de.
Falcon ayağı da mı gri?
Yok. Ve sonra front. O çok güzel oldu.
Nasıl aslında beyazlık yapsaydın alasın gelir.
Dur daha yapacağım, bekle. Son bir beyazlık daha yapacağım artık.
Kolsun diye mi yapmıştın?
Yok.
Olay neden beyazladı?
Galatasaray'ın logosunu koyuyorum.
Logosu şurada ya.
Ay, dize de koyulur. Evet ve bitti. Hemen arkadaşlar durun, ben gidiyorum, şeye koyuyorum. Geliyorum. Hatta durun size. Evet, gel. Hemen durdurdum reklamdan orayı. Galeriye tıklıyorsunuz, yetiyor. Bekleyin, ben şimdi hemen yapıp geliyorum. Evet, geri geldik. Şimdi kardeşimin hemen karakterini. Tamam. Bakın arkası her yeri çok güzel bence oldu Falco.
Ne? Şimdi ben bir test yapayım mı bununla?
Evet. Ha, kreatifte yap.
Yeniye gelmiş. Olsam burada çok tals.
Arkadaşlar şu an Cihan oynuyor.
Arkadaşlar buradaki tals gördüğünüz gibi.
Cihan işin bittiğinde de videoyu bitireceğiz. Hemen yap. Güzel mi Cihan?
Selam tals.
Cihan güzel mi karakterim?
Tamam da selam mı?
Tamam. Dur arkadaşlarımıza dur bir şey göstereyim. Evet. Arkadaşlar Good Title değil biliyorsunuz. Bakalım. Arkası güzel. Arkasını beğendik. Şimdi önüne bakalım. Güzel. Arkası ön de çok güzel. Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyoruz.
Ne? Bir versene.
Dur bir.
Ne? Bir ver.
Arkadaşlar bitiriyoruz videoyu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dışarı çok çıkmayın.